Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videodan herkese selamlar. Ee, arkadaşlar bugünün konusu teke kuş almak ne demek? Teke uçurmak ne demek? Bunu anlatacağız. Bilmeyen arkadaşlarımız var çünkü. Kuşlarımızı da böyle dışarı salmışız. Kaç tane şeyde filan var, hepsini böyle çıkardık. Salmada filan olanlar var. Yavrularımızı da çıkarmışız. Bir, iki, ee, bir mavi daha var. Bir yerlere düşmüş herhalde. O gelecek sonra. Geçen gün de uçurdum. Bir yerlere düştü. Gelecek herhalde. İnşallah yani. Ee, iki, iki gündür bu üç dört tane yavru var, uçuruyorum. Bir dakika şunu bir, neyse böyle kalsın. Ee, gelelim bugünün konusuna. Şimdi arkadaşlar ee, teke kuş uçurmak diye bir soru var. Arkadaşım biri sormuş, teke kuş uçurmak ne demek? Onu anlatacağız. Ee, teke kuş uçurmak şimdi bildiğiniz gibi şöyle yavru alıyorsunuz. Şurada küçük yavrularınız var. Bak şu ee, nerede şu? Bu ile şu, yani o kutunun içindekiler yavrudur. Şimdi yavru aldınız. Bir de bir dakika şuna da bir açıklık getirelim. Arkadaşın biri sormuş, anne yavruları yemliyor mu diye. iki üç gündür gözlemliyorum. Sadece baba yavruları yemliyor ama annenin yavrularını yemlediğini görmedim. Bir de ilk defa e, görüyorum ki baba yumurtaların üzerine oturmuş, anne şurada duruyor. Ee, daha önce hep anne yumurtaların üzerinde duruyordu. Baba kuşları yemliyordu. Zaten üç dört gündür yumurtlamışlar. Ee, arkadaşım biri sormuş işte, anne yemliyor mu kuşları? Ben kendim görmedim. iki gün, üç gündür özellikle bakıyorum ama bir şey görmedim. Yani sadece baba yemliyor. Onu bil, e, görüyorum. Ama muhtemelen anne de yemliyor. Yani ona hiç dikkat etmemişim çünkü işte böyle bir soru gelince insan merak edip dikkat ediyor. Yani iki üç gündür ben de gözlemliyorum. E, fark etmedim. Yani sadece babanın yemlediğini gördüm. E, Ee, şu kuşumuz da şuraya yumurtlamış. Onlar oraya yumurtlamış. Şu buraya bir yumurta atmış. Bir iki ikincisini bugün yarın atar herhalde. E şimdi böyle küçük yavrular aldınız. Onlar e, büyüdü diyelim. E, hangisinin yaşına geldi? Dur burada var, ona göre söyleyelim. Ha. Bak. E, nerede şu? Bak, bakayım güneşten görünüyor. Bu yavru. Şu ile şu yavru boz. Bir, iki, bir de şu takkalı siyah. Onları iki gündür yeni uçuruyorum. Şimdi bunları ilk önce hedefe alıştıracaksınız. Hedefe alıştırdınız iki üç gün. Yani buralara zaten ben önceden bir hafta önceden yavruları diğer kuşların diğer kuşlarla birlikte dışarı salıyorum. İşte hedefte yemliyorum. Buraları biliyorlar, öğreniyorlar. Buraları böyle öğrenince artık bir hafta on gün diyelim. Yani acele etmeyin fazla. Ne kadar kalsalar o kadar iyi. Bir hafta on gün kuşları bu hedefe alıştırdınız. Artık yavaştan böyle onları e, küçük bir sopa var ya da e, şurada e, e, böyle burasına siyah poşet takmışım. Onunla korkutuyorum onları. Yavaştan onları bir kaldırıyorum, sonra bir iki tur atıyorlar. Kuş gösterip yine indiriyorum onları. Öyle öyle hedefe alıştırıyorsunuz. Sonra onları artık hedefe alışınca onları e, uçuruyorsunuz. Bir işte kuşa bağlı, yani her kuş değişiktir. Hepsi birbirine aynısı değil. İki haftada sökülenler var, üç haftada sökülenler var. Yani kuşa bağlı. Bir haftada ben ilk uçurduğum günde taklayı çeviren kuşlar görmüşüm. Yani o kadar değişik kuşlar var yani. İşte e, e, dediğim gibi ne, ne diyordum ya? İşte e, kuşları söktünüz. Teker teker takla atmaya başladılar. üç dört tane artık kaç tane birlikte uçuruyorsanız. E, onlardan yavaş yavaş üç dört hafta sonra e, onlardan teke gelecek olanlar var. Yani işte nasıl anlayacaksınız onu? E, kuşu havada izleyeceksiniz. İnince izleyeceksiniz. Zaten havada takla atınca böyle sağda solda onlardan böyle ayrılan bir tane oluyor her, her zaman. İşte sağda solda baş kaldırmaya başlıyor. Takla atıyor. Sonra kuşları indireceksiniz. Onlar gelip iniyor. Bir tane onlardan işte inmek istemiyor. Biraz zorlanıyor inmede. İşte oradan böyle anlayacaksınız yani teke gelmiş. Ee, Ee, öyle anladığınızda yani böyle kendini belli eden kuşları artık o günden sonra mesela teke geldiler ya, onları ondan sonra tek başına uçuracaksınız. Yani adı üzerinde tek başına teke uçurmak. Ee, onları tek başına uçuracaksınız. İşte yani onu yani onları derken onu yani öbür kuşlarla uçurmayacaksınız. Ee, zaten onu öbür kuşlarla uçurursanız oyunu bozar. Yani onu tek başına uçuracaksınız. İşte yani bazıları iki günde bir uçuruyor, bazıları her gün uçuruyor, bazıları akşam sabah uçuruyor. Yani sizin kuşunuza bağlı, nasıl güzel oynuyorsa öyle yapacaksınız. Ben normalde her gün uçuruyordum ama baktım şimdi e, yani bazen bakıyorum bazı kuşlar böyle iki günde bir uçurursanız daha iyi oluyor. E, daha güzel oyun yapıyorlar. Ben de şimdi iki günde bir uçurdum. Mesela şu şu siyah tekte uçuyor şu anda. Belki videolarını görüyorsunuz zaten. Ee, onu tekte uçuruyorum. Bugün beşinci mi teke uçusu, öyle bir şey. Ya beştir ya altıdır öyle. Daha çok olmadı. Ee, bugün tam bir buçuk saat uçtu şu kuşumuz siyah. Erkek bir kuş, yani yavru daha. Ee, yani iki, üç, dört tane, beş tane, altı tane takla atıyor her seferinde. Yani belki otuz otuz beş tane sefer de yapıyor. kırka yakın da yapıyor ama işte e, kupaya göre mi neye göre düşünürseniz bilmiyorum. Hepsi geçerli mi? Geçerli değil tabii. Hepsi geçerli değil ama işte kırk sefer falan yapıyor. Ee, yani on beş yirmi metre çıkıyor şu anda ama yavaş yavaş böyle e, taklalarını yani bir iki tane atıyordu, yavaş yavaş artırıyor. Yani, yani normalde en e, bir iki tane atıyor ama üç de atıyor, dört de atıyor, beş de atıyor, altı da atıyor. E, bazı seferleri uzun, bazıları kısa, işte bazen ters takla vuruyor. Yani daha genç, daha acemi bir kuş. E, bu kuşun zaten tam iyi e, anlamak için bunu ekeliğinde uçurmak lazım. Yani o da işte herkes ekeliğine uçuruyor mu, uçurmuyor mu o da belli değil. Çünkü atmacadan şeyden dolayı insanlar herkes e, tekeliğine fazla bakmıyor. Mesela ben kendim yani e, ekeliğini görmedim. Kuşları damızlığa attım. Mecburi yani elimde başka kuş olmadığı için o, o kandan mecburi yani e, öyle yapmak lazım. Ama yani bence bu kuşlar güzel kuşlar. iki üç senedir, iki senedir uçuruyorum. Yani üç senedir bende ama iki senedir uçuruyorum. Güzel kuşlar. Ee, işte Evet, şu da onun, o siyah da onun babadan kardeşi, anneleri ayrı. Onu da uçuracağız şimdi. Ee, şu bozu da uçuracağız. Bu. Ee, şu maviyi uçuracağız. Bir tane mavi daha var. O şu anda bir yerlere düşmüş. Onlar, çünkü daha tam tam şey e, <coughs> tam e, buralara alışmamış hedefe falan. <coughs> İnşallah bir şey olmamıştır yani. Benim tahminime göre gelir çünkü geçen günde uçurdum. İkinci gündür zaten uçuruyorum. Bir gün daha uçurmuşum, bir de bugün uçurdum. Bugün geçen günde bir yerlere düştü. Bir iki üç saat sonra baktım gelmiş. Şu anda da aynı şekilde bir yerlere düşmüş. Bakalım inşallah gelir. O şu şuradaki siyahın kardeşidir. O takılı siyahın kardeşidir. Bunun da bu siyahın, bu teke uçurduğum siyahın da babadan kardeşi, anneleri ayrıdır. Şu Ermenileri de uçuruyorum. Ee, onlara özel bir video yapacağız ileride. Bakalım Ermeni kuşu ne yapıyor? Takla atıyor mu? Sefer kuşu mu? Süs kuşu mu? Detaylı bir e, video çekeceğiz. Ama önce onların bir sonunu görmem lazım. Çünkü yani şu anda e, hemen hemen teke gelecekler. Sıka girmiş şu. Şu sıka girmiş. Kardeşi bu da hemen hemen sıka girmiş. Artık teke alacağım. Bakalım. Evet arkadaşlar, e, video biraz durdurdum. Hmm. İşte e, herhalde doğru anlatabildim teke kuş uçurmayı. İnşallah anlamışsınızdır. Ee, anlamadığınız konular varsa yazabilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Yani tabii biz de kendimizce bildiğimiz kadarıyla, yani sadece ben ben e, böyle kendim bazı konularla işle, işleyemem ama işte sorduğunuz sorulara göre bildiğimizce anlatmaya çalışacağım. Ee, hepinize çok teşekkür ederim seyrettiğiniz için. Bir de abone olsanız, şu aboneleri bina çıkarsak çok güzel olacak. Hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.